Herkese merhaba. Bugünkü konumuz hayatımızı baştan aşağı şekillendiren o küçücük ama inanılmaz güçlü inanç. Dr. Carol Dweck'in çığır açan çalışmalarına dayanarak potansiyelimizin kilidini açan veya onu sonsuza dek kapalı tutan anahtarı, yani zihniyetimizi mercek altına alacağız. Şöyle bir düşünelim. Neden bazı insanlar zorluklar karşısında adeta daha da güçlenirken diğerleri onlardan köşe bucak kaçar? Yani biri tökezlediğinde daha da hırslanıp ayağa kalkıyor, diğeri ise anında havlu atıyor. İşte bu sorunun cevabı aslında sandığımızdan çok daha basit. Her şey zihnimizde, sahip olduğumuz o zihniyette saklı. Öyleyse gelin Dr. Dweck'in araştırmasıyla ortaya çıkardığı bu iki temel zihniyete bir dalış yapalım. Bu en temelde kendimize ve yeteneklerimize nasıl baktığımızın hikayesi aslında. Şimdi zihniyet deyince aklınıza böyle karmaşık, felsefi bir şey gelmesin. Aslında çok basit bir şeyden bahsediyoruz. Kendimizle ilgili en temel inancımızdan. Yeteneklerimiz, zekamız, bunlar hakkında ne düşünüyoruz? İşte bu inanç hayata baktığımız bir gözlük gibi. Her şeyi o filtreden geçiriyor. İşte işin özü tam olarak burada yatıyor. İki farklı dünya var. Bir tarafta sabit zihniyet, bu zihniyet size şunu fısıldar: yeteneklerin neyse odur, taşa kazınmıştır, ya zekisindir ya da değilsin, nokta. E hal böyle olunca ne oluyor? Sürekli kendini kanıtlama, ispat etme derdine düşüyorsun. Diğer tarafta ise gelişim zihniyeti var. O bambaşka bir şey söylüyor. Temel yeteneklerin sadece bir başlangıç, çabayla, deneyimle her şeyi geliştirebilirsin. İşte bu da insanın içindeki o öğrenme ateşini harlıyor.
Peki bu sabit zihniyetin duygusal yükü ne kadar ağır bir düşünsenize. Araştırmadaki birinin şu sözleri durumu o kadar net özetliyor ki, kendimi değersiz ve aptal hissederdim. Sanki herkes benden daha iyiymiş gibi. İşte görüyorsunuz, sabit zihniyette en ufak bir başarısızlık bile kişiliğinize yapıştırılmış bir etiket haline geliyor. Başaramadım, demek ki ben buyum diyorsunuz.
Tamam, teori bu. Peki bu fikirler gerçek hayatta, sahada nasıl karşılık buluyor? Gelin şimdi zihniyetlerin arenaya indiği yere, yani spor ve sanat gibi rekabetin tavan yaptığı alanlara bakalım. Bu inançların ne kadar somut sonuçlar doğurduğunu kendi gözlerimizle görelim.
Şimdi spor dünyasında hep bir doğuştan yetenekli efsanesi vardır, değil mi? Ama aslında burada klasik bir ikilemle karşı karşıyayız. Bir yanda sadece yeteneğine güvenenler, çabalamayı zayıflık görenler var, diğer yanda ise çabanın kendisini yetenek haline getirenler, başarısızlıktan ders çıkaranlar. İşte gerçek şampiyonlar genelde bu ikinci gruptan çıkıyor.
Bakın bunun en trajik örneklerinden biri, Billy Beane'in hikayesi. Adam yeni Babe Ruth diye anılıyor. O kadar büyük bir yetenek. Ama bir sorunu var. Nasıl başarısız olunacağını hiç bilmiyor. Onun için her hatalı vuruş kişisel bir hakaret gibi. Yeteneğine yönelik bir saldırı gibi. Ve sonunda ne oluyor? Paramparça oluyor. Çünkü sabit zihniyeti, kusursuzluk beklentisi onu yiyip bitiriyor.
Şimdi bir de madalyonun öbür yüzüne bakalım. B'nin tam tersi bir profile, Michael Jordan'a. Düşünün, lise takımından atılıyor. Ama bu onu bitiriyor mu? Hayır, tam tersine, içindeki ateşi körüklüyor. Durup dinlenmeden antrenman yapıyor, zayıf yönlerinin üzerine gidiyor ve bir koçun deyimiyle dehasını sürekli geliştirmek isteyen bir dahiyeye dönüşüyor. İşte bu gelişim zihniyetinin ta kendisi.
Tamam, spor böyle. Peki ya yaratıcılık? Hani hep deriz ya ressam doğulur diye, sanatsal yetenek gerçekten de doğuştan gelen ilahi bir hediye mi? Yoksa bu da öğrenilebilen bir şey olabilir mi?
İşte burada çok ilginç bir deney devreye giriyor. Bir grup sanat öğrencisinden otoportrelerini çizmeleri isteniyor. İlk çizimler hani oldukça basit, acemice. Ama sonra bu öğrencilere sadece 5 gün boyunca görme becerileri üzerine bir eğitim veriliyor. Bakın, çizim eğitimi değil, görme eğitimi. Ve sonuç, 5 günün sonundaki portreler inanılmaz gerçekçi. Demek ki neymiş? Çizim bir sihir değil, öğrenilebilen bir beceriymiş.
Ve şimdi belki de en kritik noktalardan birine geldik. Övgü paradoksu. Yani özellikle çocuklarımıza veya çalışanlarımıza söylediğimiz o masumane övgülerin aslında onları zihniyetini nasıl şekillendirdiğini, hatta farkında olmadan onları nasıl bir tuzağa çektiğini göreceğiz.
Yapılan deneyin sonuçları gerçekten inanılmaz. Bir grup öğrenciye bir görev veriliyor ve başarılı oluyorlar. Sonra bir kısmına "Vay canına çok zekisin" deniyor. Diğer kısmına ise "Gerçekten çok çalıştın, harika bir çaba gösterdin" deniyor. Sonra onlara yeni bir görev seçme şansı veriliyor. Ya kolay bir görevle devam etmek ya da daha zor ama yeni şeyler öğrenebilecekleri bir görev. Sonuç ne mi? Zekası övülenlerin çoğu kolayı seçiyor ama çabası övülenlerin tam %90'ı zorlu görevi seçiyor. Aradaki farka bakar mısınız?
Peki bu tuzak nasıl işliyor? Şöyle. Birinci adım, yeteneğiniz için övülüyorsunuz. Sen çok zekisin. İkinci adım, bu zeki etiketini korumak için ne pahasına olursa olsun zeki görünmek zorunda hissediyorsunuz. Üçüncü adım, hata yapmaktan, aptal görünmekten korktuğunuz için zorluklardan kaçmaya başlıyorsunuz. Ve dördüncü, yani son adım, kendi öğrenmenizi ve gelişiminizi kendi ellerinizle engellemiş oluyorsunuz. İşte bu kadar basit ve bir o kadar da tehlikeli bir döngü.
İyi de bu tuzaktan çıkış yok mu? Elbette var. Şimdi en umut verici bölüme geliyoruz. Zihniyetimizi kendi lehimize çevirmek için kullanabileceğimiz o basit ama sihirli aracı tanıyacağız.
O sihirli kelime şu, henüz. Evet, sadece bu. Bunu yapamıyorum demekle bunu henüz yapamıyorum demek arasında dağlar kadar fark var. Biri bir son nokta, bir duvar, diğeri ise bir süreç, bir yol. Başarısızlığı bir kimlik değil, öğrenme eğrisinin bir parçası haline getiriyor.
Peki bunu günlük hayatımıza nasıl taşıyacağız? Aslında birkaç basit adımla. Sadece sonuca değil, o sonuca giden yola, yani sürece odaklanın. Önünüze çıkan zorlukları birer engel değil, kendinizi geliştirme fırsatı olarak görün. Harcadığınız çabanın ustalığa güden en sağlam yol olduğunu bilin. Ve en önemlisi, eleştirilerden, hatalardan ders çıkarın. O sihirli henüz kelimesini aklınızdan çıkarmayın.
Bu konu sadece bireysel başarılarımızla sınırlı değil, aslında çok daha derin, toplumsal bir mesele. Çünkü insanları sürekli yetenekli veya yeteneksiz, zeki veya aptal diye yargılayan bir dünya, sabit zihniyeti besler, bu da dışlanmışlık ve umutsuzluk yaratır. Bakın, bu alıntı çok çarpıcı. Columbine katliamından sonra kurbanlardan birinin arkadaşı diyor ki, ya ortada bir sürü kötü insan olduğunu kabul ederiz ya da bu insanların yavaş yavaş o yola itildiğini. İşte bu, yargılamak yerine anlamaya ve gelişime odaklanan bir toplum yaratmanın ne kadar hayati olduğunu bize çok acı bir şekilde hatırlatıyor.
O zaman bugünkü bölümü size yöneltilmiş kişisel bir soruyla bitirelim. Sadece henüz başaramadığınızı bilerek şimdi, şu anda hangi zorlukla yüzleşmeye hazırsınız? Çünkü unutmayın, potansiyelinizin bir sonu yok. Sadece henüz keşfetmediğiniz yönleri var.